38 seviyesi. Yani şuradaki Ichimoku'nu bir kapatalım. Ichimoku'yu bir kapatalım. 29 33,38 seviyesi. Bakın şurada da nitekim fiyatın hareket ettiği bir seviye. Destek ve direnç seviyelerin burada çalıştığı bir seviye. 33,38 ve 29,16'da bakın burada bir arasında fiyat hareketliliği yaşanmış. Burada da 29,16 ve 33,38 arasında bir fiyat hareketliliği beklenebilir. Ardından 33,38'in kırılımı takdirinde 36,78 Fibonacci'nin 0,5 noktasıdır. Burası genelde kar olarak kullanılabilir, kar al mantığı olarak kullanılabilir 0,5 seviyesi. Ardından 0,5 seviyesinde kırılımı takdirinde 40,18 0618 seviyesine denk gelir Fibonacci'de ve 45,02, ardından buranın da kırılımı takdirinde kırıldığı zaman dolayısıyla dostlar zirve noktası olan